Merhaba arkadaşlar, ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Ben Karmelo, nasılsınız, iyi misiniz? Blox Fruits'e devam ediyoruz. 10. bölüme geldik. Artık bugün bir 700 level olalım değil mi arkadaşlar? Çoğu kişi biliyor tabii 700 level olunca ne olduğunu ama hani belki bilmeyenler de vardır diye ben söyleyeyim arkadaşlar. 700 level olunca ikinci deniz açılıyor ve oraya geçiyoruz. Ben de çok merak ediyorum. Daha önce hiç görmedim. O yüzden bugün bir an önce 700 level olalım. Hadi bakalım. Evet, yolumuz uzun. O yüzden ne yapacağız? Ben size bir şey söyleyeceğim. Şu anda göreve gidiyor gibi görünebilirim ama aslında şu anda göreve gitmiyorum. Ben şehire gidiyorum. Niye? Çünkü meyvemi değiştireceğim arkadaşlar. Evet, geldik dostlar. İn bakalım gemiden koçum. Ah be ışık meyvesi. Seni de hiç bırakmak istemiyorum biliyor musun? Ama ne yapacaksın? Mecbur. Sürekli sürekli ışık meyvesi kullanırsak ne olur? Çok sıkıcı olur değil mi arkadaşlar? O yüzden ne yapıyoruz? Stoklarda ne varsa onu alıyoruz. Aha. Bu ne meyvesi abi? Rumble. Oğlum 2 milyon 100 bin diyor lan. Aga bana daha önce bu meyveden hiç kimse bahsetmedi. Bu ne meyvesi la? Oğlum ben çok merak ettim. Ben bunu alıyorum. 2 milyon 100 bin veriyorum. Verdim. Oğlum ben ne yaptım lan? Sanki çok yanlış bir şey yapmış gibi hissediyorum kendimi. Bir şuraya bir atalım mı boşa? Neymiş bakayım. O zaman bunun diğer skill'lerini de görelim. Biz en iyisi kasmaya gidelim. Nereye? Tabii ki Çeşme şehrine. Hadi let's go. Ve hop geldik. Evet, yolcu kalmasın. İniyoruz koçum. Lan çeşmeci başı. Sen hangi görevlerden veriyorsun bakayım? Galley korsanı, Galley kaptanı ve Cyborg. Neyse olsun. Şimdi Galley korsanlarından bir başlayalım abi. Bugün sonuçta 700 level olacağız değil mi? Aynen. Gelin bakayım koçum. Şu bir. Size bir gökyüzü şimşeği atayım. Size bir de şunu atayım. Ne oldu oğlum? Arada herkes kaynadı. He? Oğlum gittim adamı da öldürdüm lan arada adamı. Yavrum ben seni öldürmek istemiyordum da sen araya niye giriyorsun ki ben savaşırken onu anlamadım. Ha git orada efendi gibi kes. Bir daha da benim yanıma uğrama. Adamı aklını alırım aklını. Yavrum. Yolla bakayım. Bu ne abi? Oha lan.
Nasıl?
Gelin koçum gelin. Son 3 kişi. Daha size yapacaklarım var benim. Önce şunu bir alın. Size sonra gökyüzünden bir tor yapayım ben. Ey yavrum be. Oğlum boş yapmayın lan. Boş yapmayın. Adamı yerden alırım. Gökyüzünde UFO'ya bindiririm koçum. Dayı şunların görevlerinden bana bir tane daha ver bakayım sen. Ben bunu acayip sevdim oğlum. Bu bana yetmedi. Geliyorum koçum, hazır mısınız? Hop. Nasıl buradayım? Saniyede. Sen bir gel. Sen de gel. Toplanın kızlar, toplanın kızlar. Oğlum boş boş hiç üstüme doğru yürümeyin. Size şimdi bir Thor show yapayım ben. Bak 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 bak.
Al bakayım kafana. Bunu da ister misiniz yavrum? Adamı gökyüzüne çekerim koçum. UFO gibi, anladın mı? Arkadaşlar bu meyve iyi güzel de elektrik faturası çok gelecek ya, ben ona üzülüyorum. Ya çeşmeci başı, sen onlardan bana çok verdin. Biraz da şunlardan ver bakayım. Evet koçum, durmak yok, yola devam. Biliyorsunuz hedef 700. Hedef 700. En az 700 level istiyorum, en az. Adam olun. Karşımda saygı gösterin. Hadi bakayım. Biz elektrikten korksak fatura ödemezdik koçum. O yüzden ne yapacağız? 675 level'a kadar kasacağız. Sonra gidip bunların boss'unu bir daha öldüreceğiz. Şş, bir gelsenize, bir şey söyleyeceğim. Ya kardeş bu kadar güçlenmek de ayıp ya. Yani kendime bazen kızıyorum. Diyorum ki kardeşim bu kadar da olma ya. Hayır yani bu kadar güçlü olunca ne oluyor arkadaşlar? Bana biri söylesin. Ana ne oldu la, level mı atladım ben? Aa hiç görmedim. Işınla beni koçum. Boss görevini alacağım çünkü. Aferin. İşte böyle dediklerimi dinle, beni ışınla. Tamam mı yavrum? Kuşum, Aydın. Bak karşıda abi var. Gördün mü abiyi? Şimdi o abiye ne yapacağız biliyor musun? Hadi bakayım. Abisi, kuş seni çağırıyor. Gel bakayım. Nasıl geliyor bak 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 bak. O ses ne lan? Oğlum senden garip garip sesler çıkıyor la Cyborg. Manyak mısın oğlum sen? Thor geliyor. Thor geliyor. Yavrum beni. Işınlar geliyor. UFO geliyor. Rahmetli nasıl öldü derseniz gaz çıkararak öldü dersiniz arkadaşlar. Adam havaya atlarken gaz çıkarıyor la. Oğlum bunun canı gitmiyor mu la? Ana ana ana. La oğlum sen ne? La koçum sen ne ayaksın lan? He? Ne ayaksın? Canın da fullenmiş zaten. Oğlum ben bunu öldüremeyeceğim la herhalde. Cyborg'cum rica etsem gazı çıkarmaz mısın artık? Biraz işin ciddiyetinde ol koçum. Bak. Ben ne diyorum o ne yapıyor bak ya. Bak benim enerjim doluyor şu anda. Sen o zaman ne yapacaksın? He? Sen onu söyle bana. Yavrum neredesin? Kim bilir kimlerlesin? He? Lan Allah Allah. Şimdi sana bir şey diyeceğim de.
Kardeş ayıptır sorması, ne yapıyorsun? Çık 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 çık. Çıkabildiğin kadar gökyüzüne çık. Çünkü bu senin son çıkışların olacak. Ve son atış. Al bakayım. Cyborg'cum işine bak, adam ol, alırım o gözlüklerini. Dostlar level'a bakın, 677 oldu. Ben şimdi 700'e kadar kasacağım. Ondan sonra da Deniz 2'ye geçeceğiz yavrum. Hadi sizi öpüyorum. Görüşürüz. Ve işte bu arkadaşlar. Sonunda 700 level oldum ve Prison'a gidiyorum. Oradaki adamla konuşacağım ve artık ikinci dünyaya, ikinci denize geçiyoruz arkadaşlar. Bir alkış alalım. Ve evet dostlar, Prison'a geldim. Şimdi military dedektif Agam'la konuşuyoruz. Donmuş şehirdeki buz admiralini kes diyor. Ve bana şehrin anahtarını teslim ediyor. Koçum sen hiç merak etme, buz admirali kimmiş oğlum? Onu şimdi 2 dakikada kesip ben öbür dünyaya geçeceğim, bekle. Evet, pusulamı açtım. Buz admiralini kesmeye gidiyorum. La buz admirali bekle koçum beni. 2 dakikalık işin var yavrum. 2 dakika. Ve evet, hazır mıyız dostlar? Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Aha. Ne yapıyor oğlum bu? Oğlum Cyborg bile senden daha güçlü la. Aha benim ördeğim geldi la. Bak ördek burada oğlum. Ördek aman abi beni öldürme de. Oho hocam bu hile yapıyor ya. Faul var ya. Oğlum hadi birincisinde kurtuldun. İkincisinde nasıl kurtulacağım bakayım? He? Oğlum bak beni sürekli dondurma. Seni dondurma yaparım ha. Koçum. Ördekçim sen onu oyala, bana doğru gelmesin o. Aynen böyle, aynen böyle. Bak sakın beni şu anda öldürme, çok fena olur ha. Bak çok fena olur, abimi çağırırım. Al lan sana son atışlarımı yapıyorum. Al bakayım şunu. Şunu da bir ye. Ölüyor musun koçum? Ölüyor musun? <laughs> Kolaydı arkadaşlar. Kaybettim diye bana mesaj atıyor. Ya Buz Admirali, bu tantanaları geç yavrum. Biz bunları çok duyduk. Hadi öpüyorum. Kendine iyi bak. Evet dostlar, şimdi gemiye bindik. Tekrar Prison'a gidiyoruz. Oradaki dedektif Aga'ya diyeceğiz ki hocam bak Ice Admiral'i de öldürdüm. Bana daha zor bir şeyler ver. Bunlar beni sarmıyor koçum diyeceğiz. Şimdi onu demeye gidiyoruz. Gemimi parka alırım. Bebekte 3-5 tur atarım. Olmadı bir de Miami yaparım koçum. Dedektif, iş bitti yavrum. Hadi bakayım beni ikinci denize götür şimdi. Evet arkadaşlar, dedektif Aga dedi ki orta kasabaya git. Ondan sonra geçeceksin dedi. Biz de eyvallah abi dedik. Şimdi orta kasabaya doğru gidiyoruz. Bu adamla mı konuşacağız? Hemen konuşalım yavrum. Seni ikinci denize götürebilir miyim? Gelmek istiyor mu diyor. <laughs> Ya yavrum istemez olur muyum? Ben dünden razıyım la. Aha. Vallahi gidiyoruz arkadaşlar. Acayip heyecanlıyım. Ve işte sonunda ikinci denizdeyiz arkadaşlar. Bakalım burası neymiş? Önce bir düşmanlarımızı tanıyalım. Kimlerle karşılaşacağız? Raider. 700 level'lık Raider. Dur bakayım la, sana bir deneme atışı yapayım. Gel bakayım. Hadi siftahı seninle açalım koçum.
Hey yavrum, oğlum seni UFO gibi çıkartırım lan. Biliyorsun değil mi? Yavrum dükkanı yeni açtık, sen siftah olacaksın, kusura bakma. Hadi öpüyorum. Evet arkadaşlar, siftahımızı da yaptık ama burada keşfedilecek daha çok şeyler var. O yüzden videoyu burada bırakıyorum. Artık bir dahaki bölümde ikinci denizi keşfedeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkamdaki alışveriş <laughs> merkezi manzarasıyla videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda ikinci denizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.